Dünya fotoğrafçısı Ara Güler'i tanıyor muyuz? Sorumuza bakalım. Bu metinden Ara Güler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Bakalım. A. Fotoğrafçılığa nasıl başladığı. B. Farklı alanlarda çalışmaları olduğu. C. Alanında dünyaca tanındığı. D. Fotoğraflarıyla birçok ödül aldığı. Hangisine ulaşılamayacak bakalım. Okuyalım. 16 Ağustos 1928'de İstanbul'da dünyaya gelir. Lise yıllarındayken Muhsin Ertuğrul'un yanında oyunculuk ve tiyatro eğitimi alır. Güzel. Eczacı olan babasının ona 35 milimetrelik bir film ve bir fotoğraf makinesi hediye etmesiyle fotoğraf dünyasında bir ömür sürecek renkli yolculuğunun ilk adımını atar diyor. Şimdi burada fotoğrafçılığa nasıl başladığını çıkarabilirim. A'yı eledim. 1961'de İngiltere'de yayımlanan bir antolojide dünyanın en iyi 7 fotoğrafçısından biri olarak gösterilir. Yine aynı yıl Amerikan Dergi Fotoğrafçıları Derneği'nin Türkiye'den kabul edilen tek üyesi olur. Demek ki dünyaca tanınan biriymiş. C'yi eledim. Buraya geldim. 1975'te Yavuz Zırhlısı'nı konu edinen Kahramanın Sonu isimli bir belgesel çeken Ara Güler, demek ki sadece fotoğraf çekmiyormuş, belgesel de çekiyormuş. O zaman farklı alanlarda çalışmalarının olduğuna da ulaşabilirim. B'yi eledim. Lord Kinross'un Ayasofya üzerine incelemelerini içeren eserini ve Halikarnas balıkçısının 6. kıta Akdeniz çalışmasını fotoğraflamıştır diyor. Bakın farklı fotoğrafları, farklı çalışmaları varmış. Bu kısma geldim. Ara Güler'in Mimar Sinan'ın eserleri üzerine yıllar süren fotoğraf çalışmalarını içeren kitabı ise dünyanın çeşitli ülkelerinde ve dillerinde basılmıştır. Bu da yine B şıkkıyla alakalı bir durumdur. Fakat fotoğraflarıyla birçok ödül aldığını herhangi bir yerden çıkartamıyorum. Bu soru için cevabım bu yüzden Denizli şıkkı sevgili arkadaşlar. Bu metinde Ara Güler ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir? A. Kitap fotoğrafçılığındaki başarısına. B. Kitabının hangi dillere çevrildiğine. C. Benzerleri arasındaki yerine. D. En tanınmış fotoğrafına. Bakalım. Dünya fotoğrafçısı Ara Güler'i tanıyor muyuz dedi. Bakalım hangisine değinilmiş? 16 Ağustos 1928'de İstanbul'da dünyaya gelir. Lise yıllarındayken Muhsin Ertuğrul'un yanında oyunculuk ve tiyatro eğitimi alır. Eczacı olan babasının ona 35 milimetrelik bir film ve bir fotoğraf makinesi hediye etmesiyle fotoğraf dünyasında bir ömür sürecek renkli yolculuğunun ilk adımını atar. 1961'de İngiltere'de yayımlanan bir antolojide dünyanın en iyi 7 fotoğrafçısından biri olarak gösterilir. Burası önemli. Yine aynı yıl Amerikan Dergi Fotoğrafçılığı Derneği'nin Türkiye'den kabul edilen tek üyesi olur. Şimdi burada benzerleri arasındaki yerine değindi. Güzel. Devam ettim. 1975'te Yavuz Zırhlısı'nı konu edinen Kahramanın Sonu isimli bir belgesel çeken Ara Güler, Lord Kinross'un Ayasofya üzerine incelemelerini içeren eserini ve Halikarnas balıkçısının 6. kıta Akdeniz çalışmasını fotoğraflamıştır. Güzel. Ara Güler'in Mimar Sinan'ın eserleri üzerine yıllar süren fotoğraf çalışmalarını içeren kitabı ise dünyanın çeşitli ülkelerinde ve dillerinde basılmıştır. Bu da güzel. Şimdi ben A şıkkında ne diyor buna bakalım. Kitap fotoğrafçılığındaki başarısına, şimdi buna değinilmemiş, eledim. B. Kitabının hangi dillere çevrildiğine, birçok dile çevrildi, çeşitli dillere çevrildi, basıldı diyor ama hangi dillere olduğunu söylemiyor. B'yi eledim. En tanınmış fotoğrafından bahsetmedi. Denizli'yi eledim. Fakat benzerleri arasındaki yerine şu işaretlediğim paragrafta oldukça fazla yer verdi arkadaşlar. Dolayısıyla bu soru için cevabım Ceyhan'dır. Numaralanmış metinlerden hangisi iyi yazı yazmak için gerekli ilkeler başlığı altında yazılacak bir yazıda yer almaz? Bakalım. İyi yazı yazmak için gerekli ilkeler başlıklı bir yazının altında yer almaz diyor. 1. İnsanları, çevreyi, varlıkları, olayları bir bütün olarak hayatı tanımak için gözlem yapmak şarttır. Gözlem yoluyla tanıdığımız her varlık, her olay hayatımızın bir parçası olur. Görmediğimiz, tanımadığımız şeyleri ne anlatabiliriz ne de yazabiliriz. Örneğin denizi hiç görmemiş bir kişinin denizi tanıtması ne kadar gerçekçi olursa, herhangi bir şey hakkında bilgisi olmayan birinin o nesne hakkında söyleyebileceği şeyler de sınırlı olacaktır. Şimdi burada iyi yazı yazmak için yazacağım şey hakkında bilgi sahibi olmam gerektiğini söyledi. Dolayısıyla bunu eledim. İyi yazmak için gerekli ilkeler başlıklı bir metnin altında bulunabilir. 2'ye baktım. Yazmada başarılı olabilmek için mutlaka çok okumak ve bu yolla birikim kazanmak gerekir. Kişinin bilgi, duygu ve hayal gücü okumakla gelişir. Güzel. Okuyan kişinin dil ve anlatım gücü ile düşünme yeteneği okumayan kişiyle kıyaslanmayacak kadar farklıdır. İnsanın kendini doğru ve tam ifade edebilmesi birikimiyle doğru orantılıdır. Burada da iyi yazmak için birikimli olmak gerekir sonucunu çıkartabiliyorum. Dolayısıyla iyi yazı yazmak için gerekli ilkeler nelerdir başlıklı bir metinde bulunabilecek bir paragraf eledim.
2 de gitti. 3'e baktım. Yazma becerisi konuşma becerisine göre daha geç edinilmekte ve gündelik hayatın akışı içinde yazı konuşmaya göre daha ağır kalmaktadır. Konuşmayı ortalama olarak doğumdan sonraki 6-9 ay içinde öğrenen kişi yazmayı en erken 5-6 yaşlarında öğrenebilmektedir. İnsanlık tarihinde de yazı konuşmadan daha sonra ortaya çıkmıştır. Burada yazının tarihiyle alakalı, yazı becerisinin edinilme süreciyle alakalı bir bilgi verdi. Fakat iyi yazmak için, iyi yazı yazmak için gerekli ilkeler başlıklı bir metnin altında bunu bulunduramam arkadaşlar. Cevabım C gibi duruyor. D'yi de kontrol edelim. 4. Gözlem ve okuma yoluyla elde edilen birikimlerin zihinsel bir süreçten geçmesiyle değerlendirme aşaması başlar ki buna düşünme diyoruz. İyi konuşup iyi yazmak için mutlaka düşünmek gerekir. Düşünen insan mutlaka üretir. Tarafsız düşünen kişinin ortaya koyduğu değer herkes tarafından kullanılmaya hazır bir malzemedir. Yine burada daha iyi nasıl yazı yazabilirim? Bununla ilgili ipuçları verdi. Dolayısıyla iyi yazı yazmak için gerekli ilkeler başlığı altında bu paragrafı da bulundurabilirim. 1'i eledim, 2'yi eledim, 4'ü eledim. Cevabım Ceyhan, yani 3 numaralı paragraf olmak zorundadır. Bu dizelerin şairi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Öncelikle şıklara bakalım. A. Memleket özlemi çekmektedir. B. Sahip olduklarıyla teselli bulmaktadır. C. Dünyaya karşı şaşkınlık içindedir. D. Yaşama sevincini tamamen kaybetmiştir. Okuyoruz. Sanırım ki günler hep güzel gidecek. Her sabah böyle bahar. Ne iş güç gelir aklıma, ne yoksulluğum. Derim ki sıkıntılar dura dursun. Şairliğimle yetinir, avunurum. Bakın şairliğimle yetinirim, avunurum diyor. Yani sahip olduğum şeylerle ben yetiniyorum. Bunlar bana yeter diyor. Demek ki sahip olduklarıyla teselli bulmaktadır diyebilirim. Cevap Bursa. Memleket özlemi çekmektedir diyemem. Memleket özlemiyle alakalı bir bilgi vermedi. A'yı eledim. Dünyaya karşı şaşkınlık içindedir diyemem. Bununla alakalı herhangi bir gösterge bulunmuyor. C'yi eledim. D. Yaşama sevincini tamamen kaybetmiştir. Yaşama sevincini kaybettiğini anlayamıyorum. Sıkıntılar dursun. Ben şairliğimle avunurum, yetinirim diyor. Dolayısıyla D'yi de eledim. Bu soru için cevabım B. Sahip olduklarıyla teselli bulmaktadır. Olur arkadaşlar. Cevap Bursa.